Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler gayet iyiyiz. Arkadaşlar bugünkü video kaydımda sizlere görmüş olduğunuz 2 inç, 2 inç yani halk arasında 2 parmak denen şu vananın kışın içinde su kalması sebebiyle arkadaşlar şu şekilde yarılmış. Bunun şimdi vananın buradan sökümünü yapacağız. Nasıl sökebiliriz? Bunu da size fikir olarak paylaşmak istedim. Şurası devam ediyor. İki parmak boruyla şu tarafta devam ediyor. Arada da böyle bir vana varsa arkadaşlar bunu nasıl sökeriz? Bu vanayı nasıl değiştirebiliriz? Bunu size bu video kaydında göstermek istiyorum. Böyle bir durumla karşılaştığınız arkadaşlar ilk yapmanız gereken, ben şurayı söktüm şu anda. İlk yapmanız gereken arkadaşlar göstereyim. Şimdi videoyu sabitleyelim. Şimdi arkadaşlar böyle bir durumla karşılaştığınızda şu vanayı değiştireceksiniz arkadaşlar. Önce kafalardaki şu bağlantıyı sökmeniz gerekir. Bu bağlantıyı da arkadaşlar sökerken şöyle göstereyim. Şurayı arkadaşlar şunu çeviriyorsunuz bir anahtar yardımıyla. Bunu büyük anahtar tutuyor. İki parmak anahtar bunu kavrayacak şekilde bir anahtarla tutmanız gerekir. Göstereyim arkadaşlar. Büyük boy bir anahtar olması gerekir. Normalde küçük boy anahtarla bu iş olmaz. Mesela şu şekilde bunun kavranması gerekir. Anahtarın bu şekilde kavranması gerekir. Ben bunu şimdi söktüm. Siz bunu söktükten sonra arkadaşlar burası çıkıyor. Burayı çıkardınız. Şunun içindeki parçayı bir alayım. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar şu parçayı söktüğünüzde içinde şöyle bir parça var. Bunu bir de bu var. Söktüğünüz yer. Bunu ters takmayın. Şu sivri taraf arkadaşlar görmüş olduğunuz yer bu parçanın içine oturacak şekilde girecek. Şöyle. Bunu söktünüz. Bu hazırda dursun. Daha sonra arkadaşlar şuradan göstereyim. Burası böyle. Şu parça var burada. Bunu çıkartın. Burada boru olduğu için bu geriye doğru, boruya doğru sıyrılacaktır. Bunu da bir kenara koyalım. Şurada bir conta var. Bu çok önemli bir şey parçası. Bu olmazsa arkadaşlar ne kadar sıkarsanız sıkın su kaçırır. Arkadaşlar şimdi boruyu geriye doğru çektiğinizde boru buradan çıkar. Boruyu çıkardıktan sonra vanaya ulaşması bundan sonra kolay. Çok basit. Şimdi şunları komple kenara alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar anahtar yardımıyla şu parçayı buradan söküyoruz. Dişli malzeme olduğu için gördüğünüz gibi anahtar yardımıyla söküyoruz. Şimdi öbür tarafı sökerken ben bunu daha rahat sizin anlayacağınız şekilde göstereceğim.
Tamamdır arkadaşlar, dişlerini temizledik. Şimdi bunu yeniden bir kendi sarım işlemi yapacağız. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu işlerde kendi sarım işi çok önemli bir iş. Kendi sarımını arkadaşlar ikinci dişten veya üçüncü dişten başlıyoruz. Direkt kafadan başlamıyoruz. Bunun sebebi de arkadaşlar, bunu da çok önemli bir bilgidir. Plastik malzemeye, bu dişli malzemeye takarken arkadaşlar diş kaptırırsanız bir yamuk giderse tamamen yamuk gider. Onun için arkadaşlar birinci ve ikinci dişi, en azından üçüncü dişi olsa şu şekilde boş bırakıyoruz ki karşıdaki dişe girdikten sonra sıkma işlemi devam etsin. Direkt kafadan sarılmaz arkadaşlar. Bunu okulda okurken derslerden konunun bir tanesi de buydu arkadaşlar. Şöyle biraz geriden başlıyoruz. İlk iki diş takacağımız yerin içine girsin. Gerikiler onun yolunda devam etsin diye arkadaşlar. Şöyle kendi sarım işlemi. Şimdi arkadaşlar bu burada, bu hazır. Şimdi vanamızı bulalım. Şimdi arkadaşlar vananın bir tarafına nipeli takıyoruz. Şöyle. Bunu sıkacağız. Şunu da diğer tarafına. Evet, şu şekilde. Şunu bir kapatalım. Şimdi şunları bir sıkalım arkadaşlar.
Az önce dediğim gibi burayı takarken arkadaşlar önce şu contayı tutturuyoruz. Görmüş olduğunuz şu contayı, altta yuvası var. Oraya tutturuyoruz. Daha sonra şunu şöyle takıyoruz. Gerisini arkadaşlar yerine boruyu bağlarken göstereceğim. Şimdi yerine bir gidelim. Yerinde ben size bu işlemin nasıl devam ettiğini göstereyim. Arkadaşlar şimdi yerini hazırladık. Bu binanın, şu boru binanın içinden gelip bahçe sulamasına giden boru. Şuradan da bağlantısı var. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde takalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı videoda tarif ettiğim gibi şu parçadaki bu parçayı mavi boru içine kaktık. Daha sonra şunu yanaştırıyoruz. Daha sonra da şu arkadaki kapağını arkadaşlar yerine oturtuyoruz. Şöyle onu sıkıştıralım. Arkadaşlar çok da fazla <coughs> sıkmanıza gerek yok. Şuradaki dişler kaybolduğunda, gördüğünüz gibi burası kaybolduğunda sıkma işlemi bırakılmalı. Yoksa şu görmüş olduğunuz sıkma parçasını kırarsınız. Ondan sonra başınıza iş alırsınız. Tekrar sil baştan bir daha uğraşırsınız. Onun için şu boşluk dolduğunda, şu dişler kaybolduğunda sıkma işlemi tamamlanmalı. Şu anda kırık eski vanayı çıkarttık. Şu şekilde açma, kapama işlemini çok rahat yapabiliriz. Arkadaşlar vanayı değiştirdik. Gördüğünüz gibi bizim burası bahçemiz. Bahçe sulama sisteminin vanasıydı. Gördüğünüz gibi her yer sulanmaya başladı. Buradan yerden çıkan siplikler var.
Mükemmel. Her taraf sulanıyor. Bir taraf açalım. Tabii fıskiyelerin tekrar ayarı yapılacak. Sulama mevsimi başladığı için. Neyse, bahçıvan buraya kırmış arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Bahçıvanımız da burada.